16. soru. Hemen birinci yoldan şunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Geometri sorularının hepsini dik üçgenler yaratarak bulabilirsiniz. 45 dereceyi gördüğünüz zaman bir 45 daha indim. 45 derece 30 derece yazıldığı zaman 4 kök 2'dir. Karşısındaki kenar 2 kök 2'dir. Burası da kök 3 katıdır. 2 kök 6'dır şeklinde devam edilebilir. Ancak biz trigonometri çözmek istiyoruz. İkinci yol, siz sınavda hangisi aklınıza gelirse oradan çözebilirsiniz. Fark etmez. Bizim yapacağımız iş x'tir, 4 kök 2'dir. Şimdi bakın 75 derece yaramıyor işime. 45 derece yarayacak. 75 45 daha 120 olduğu için burası 60 derecedir. O zaman başlıyorum. X bölü x'in gördüğü açının sinüsü eşittir 4 kök 2 bölü sinüsünü yazıyorsunuz. Sinüs 60'a kök 3 bölü 2 diyen, sinüs 45'e kök 2 bölü 2 diyen ve üşenmeyen herkes bunu yapar. Bir ABC üçgeni çiz diyorlar bana. Çizdim efendim. ABC üçgenini yazdım. AB kenarının 2 kök 2 olduğunu söylediniz. AC kenarının 2 kök 3 olduğunu söylediniz. Ve orada da ABC açısı 60 derece denmiş. ABC yani şurası 60 derece verilmiş. O zaman C açısını sizden soruyor. Biraz önceki sorunun aynısını sorduk. 2 kök 2 bölü sinüs alfa eşittir 2 kök 3 bölü sinüs 60 dedik. Sinüs 60 için kök 3 bölü 2 dedik. Sonra da üşenmezseniz yaparsınız dedik. Geçtik. Evet, gelelim bu soruya. Şimdi kosinüs teoremini uygulamaya kalkarsam kenarlar belli değil, açılar belli değil. Kosinüsü geçtik. Lami teoremi bir orandır. Oranlamalarda da kullanabilirim ama onu da geçmek istiyorum. Lami'den de bu soruyu çözebilirsiniz ama ben Lami'yi de deneteceğim size. Lami'den de çözülebilir ama genelde bu soru şeyden çözülecek. Alandan. Ben buna hemen bilinmeyene A diyeyim. Başlıyorum. Şimdi sizler arkadaşlar şu üçgende böyle ikiye bölünmüş görürseniz bu adamın söylemeye çalıştığı bu alanlar birbirine eşittir. O zaman ben de birinci alanımı yazmaya çalışıyorum. 1 bölü 2, 5 var, A var ve sinüs 60 var. Eşitliyorum. Ben taraftaki alanı yazıyorum. 1 bölü 2, 4 var, A var ve burada da sinüs x var. Arkadaşlar gerekli işlemlerde sadeleştirmelerde bulunalım. A'lar da sizin için gitti. O zaman cevabımız 5 çarpı sin 60 eşittir 4 çarpı sin x. Sinüs 60'ın kök 3 bölü 2 olduğu yerde ne diyeceğimi biliyorsunuz.
Evet, gelelim bu soruya. Bu soru birazcık uzun. Kısa yolu geometriden çözülüyor. Geometriden çözdürmeyeceğim. Açıortaylarla alakalı bir şeyler yapıyoruz. Ama ben ikizkenarlarla ilgili bir şeyler yapıyoruz. Ben bunu biraz uzatarak geometriden, trigonometriden çözeyim. Arkadaşlar burası 4, burası 4, ikizkenar üçgen. O zaman şurası x eksi y. Çünkü açılarımız aynı olması lazım. Şu ikisinin toplamı şuradan dolayı burası da x artı y. Yani aslında bizim çalıştığımız üçgen sadece şöyle bir üçgen oldu. Buraya 4 yazmışlar, buraya 3 yazmışlar. Şuranın açısına x eksi y yazmışlar. Buranın açısını da x artı y yazmışlar. Ben gene Lami teoremini bir kurgulayacağım. Yani ne diyorlar Lami teoreminde? 4 bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir. Devam ediyorum. 3 bölü karşısındaki açının sinüsü. Arkadaşlar bu neden uzun? Şimdi şu açılımlarını yapmamız istenecek. Mesela şu açılımı yapıp 3 ile çarpayım. 3 tane diyelim. Sinüs x artı y'nin açılımı. Sinüs x çarpı kosinüs y ve kosinüs x çarpı sinüs y idi. Hatırlayın. Çünkü sinüsler iyiydi. 4 çarpı devam edelim. Bunun da açılımı sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y idi. Şimdi biraz hızlı bir işlem yapacağım. Arkadaşlar şunu anlatıyorum. Sin x cos y denilen şeyi alıp da şuraya atacağım. Devam edelim. Sin x cos y. Orada da sin x cos y olduğunu gördüm çünkü. Onu renkli kalemle yapayım. Sin x cos y şuydu. Bakın, tamam. O zaman devam ediyorum arkadaşlarım. 3 tane sin x cos y var. 4 tane sin x cos y gelirse eksi kalacak sin x cos y. Bu tarafta ise onu da siyah kalemle yapayım. Cos x sin y var. Burada da cos x sin y'ler var. Onları da bu tarafa doğru atmam gerekecek. Şu tarafa doğru atayım. O zaman şöyle yaptım. Burada 4 tane, eksi 4 tane var. Oradan da 3 tane gelecek. Eksi 7 tane gelmiş olacak. Eksi 7 tane cos x sin y gelmiş olacak. Yanlış yapmış olmayalım. Şöyle bir kontrol edelim. 4 tanesi o tarafa geçecek. 3 tane. O zaman bir tane kaldı. Buradan 3 tane o tarafa gelecek. Evet, doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi bunlardan sinüs x bölü kosinüs y bu tarafta ve kosinüs y bölü sinüs y eşittir 7 olarak buldum. Yani bunların hepsini aşağıya gönderdim şunun altlarına. O zaman sinüs cos y, cos y sin Arkadaşlar sin x bölü cos. Zaten bunlar götürdü, niye yaptıysak hemen sadeleştirmeler yapalım o zaman. Şu ifadesi de götürüyor. O zaman cevabımızı bulduk arkadaşlar. Sinüs x bölü sinüs y. Onu yok, şey istiyordu bizden. Hemen düzeltiyorum, pardon, çok özür dilerim. Bizden şunu istiyordu arkadaşlar. Onu ayarlıyorum aşağıdan. Sinüs x arkadaşlar burada ne yaptım? Şurası kosinüs x'tir. Yanlış yapmayalım. Sinüs x bölü kosinüs x var bir de. Bir de kosinüs y bölü sinüs y eşittir 7 var. Arkadaşlar burası tanjant x'tir. Burası da kotanjant y'dir. Eşittir 7. Tanjant x'i aynen bırakıyorum. Kotanjant x'i 1 bölü tanjant x olarak yazıyorum. O zaman biraz zorlandık ama tanjant x ve tanjant y değerlerim çıkmış oldu bu şekilde. Şu yanlış yazdığım yerleri de bir düzelteyim. Şurayı da bir düzelteyim. O zaman sorumuzu şöyle kontrol edelim baştan. Hata yapmamış olalım. Kosinüs y idi burası. Ondan sonra şuradan da götürmüş oldum. Evet. Biraz hesap isteyen bir soruydu. Gerek yok. Devam ediyorum. Arkadaşlar ABC üçgeninde yarıçapın çevrel çemberi çizilmiş. Yarıçapın 5 olduğunu söylemişler. C açısını da istiyorlar bizden. Şimdi sorumuzda hatırlayın. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C ve 2R ifadesinde şurayı kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar önce C açısı 150'den şuranın 30 derece olduğunu bulursanız soruma başlıyorum. C bölü sinüs 30 diyorum. Sinüs 30 eşittir 2 çarpı yarıçaptan 5 diyorum. Sinüs 30'un cevabını da 1 bölü 2 olarak alırsanız bu da 5 çıkacaktır. Onu söylemiş olalım. Evet, devam edelim. Şimdi şekildeki birim çemberde belirtilen taralı alan nedir diye sormuş. Taralı alanlar, bu tarz sorulardan arkadaşlar çok korkuyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Çok basit bir işlem yapacağım. Onu da şekil üzerinde yapacağım. Birim çember dediği için 1 1'dir. Sinüs teoremi kullanacağım. Alfanın yanında bu açı 90 eksi alfadır. O zaman alanını hemen yazmaya kalkıyorum. Alan 1 bölü 2, 1 çarpı 1 çarpı aradaki açının sinüsü olarak gelecekti. Sinüs 90 eksi alfa görmüştük bunu. İsim değiştirecek. Kosinüs alfaya dönüşecek. O zaman arkadaşlar alan dediğiniz şey sizde kosinüs alfa bölü 2 olarak değer alır.
Evet, 22 numaralı soruya hemen bir bakalım. ABC üçgeninde B dar açıdır. Tamam. Alanını 3 kök 3 vermiş. Arkadaşlar alanını bulmak istiyorsanız verilenler ve şu aradaki açıyı kullanacağım. Hemen 3 kök 3 neye eşittir onu yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı arada 2 kök 3'ümüz var, çarpı 6'mız var, çarpı sinüs alfamız var. Arkadaşlar kök 3'leri götürdüğünüzü görelim. İkileri de götürdüğünüzü düşünelim. Ben buradan hemen sinüs alfanın değerinin 1 bölü 2 olduğunu ve açının da 30 derece olacağını, çünkü zaten söylemişler size bunu. Evet, anladık. Devam edelim. Şimdi biz bir kenarı belli olacak şekilde bu üçgende açıyı da kullanarak kenarı buluyorum. Kosinüs teoremiyle gidelim. X kare eşittir 30 dereceyle gidebilirdim ama geometriyle, ama gerek yok. X kare eşittir 2 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 tane 2 kök 3 çarpı 6 çarpı kosinüs arkadaşlar 30. Kosinüs 30'un cevabını biraz önce çok kullandık. Kök 3 bölü 2 olarak yazarsanız artık gerisi sizin. Evet, 23 numaralı soruya geldik. ABCD dörtgenin alanını hesaplayınız. Ben 3, 4'ü gördüğüme göre şuraya hemen 5 yazacağım. Çok basit bir soru oldu. Buranın alanı 1 bölü 2, 3 çarpı 4 çarpı sinüs 90'dır. Kasıtlı yazıyorum. Artık biliyorsunuz. Buranın da alanı 1 bölü 2 çünkü 2 çarpı 6 çarpı sinüs 30'dur. Her ikisini arkadaşlar toplarsınız. Alan bellidir. Evet, şimdi bir soru verilmiş. Gene alanla alakalı olduğu için sinüslü alan yapacağım belli. ADE'nin alanına A yazalım. Ondan sonra büyük üçgenin alanına 5A diyeceğime göre demek ki şurası da 4A kalacaktır. Alan sorusu olduğu için ortak açı alfayı kullanacağım. Ben sizden A'yı yazmanızı istersem 1 bölü 2, 2 çarpı 4 çarpı sinüs alfa dersiniz. Eğer ben 5A'lık alanı yazmanızı istersem bu sefer de 1 bölü 2 arkadaşlar bakın şimdi şuraları kullanacaksınız. 8 çarpı 4 artı x çarpı yine sinüs alfayı kullanacaksınız. Bu işlemleri yaptıktan sonra sizler olduğu gibi taraf tarafa oranlayın, olayı bitirin. 1 bölü 5 eşittir arkadaşlar. 1 bölü 2'ler götürdü. Sinüs alfalar da götürdü. Bir şey kalmadı zaten. 8 bölü 8 tane 4 artı x diye bir ifademiz kaldı. Yanlış olmadı değil mi? Evet. Bunları da gerekli götürmeleri yaptığınız takdirde 4 artı x'in 5 olduğu yerde x'in de 1 olduğunu bulmuş olursunuz.
Evet, yine güzel bir sorudur. ABC üçgenini vermiş. Bakın arkadaşlar, böyle sorularda çok basit bir püf noktası var. Her ikisinde ortak olan şeyi bulacaksınız, açıyı bulacaksınız. O açıya hemen isim verdiğiniz zaman işlem bitecek. Sizden neyin alanını verilmiş? ABC'nin alanını. ABC'nin alanını şöyle bir değişik yapalım bunu da. 16, 6 ve 18'dir. İşte bu ABC'dir arkadaşlar. ABC'nin alanı yanlış çizmiş olmayalım. O 12 olarak verilmiş. Alan nasıl bulunuyor? Hemen şurada yazalım. 12 eşittir 1 bölü 2 16 çarpı 18 çarpı sinüs alfadır. Buradan sinüs alfayı bulabiliriz. Bizden nereyi istiyor? BDF'nin alanına. Arkadaşlar BDF üçgeninde şöyle hemen bir çizeyim. D'dir, B'dir, F'dir. Kenarlarını da yazacağım şimdi. Bu alfadır. Buraya 10 dedin. Ondan sonra buraya 22 dedin. O zaman ben buranın alanı da bulmak istiyorsam yazacağım şey şu. 1 bölü 2 10 çarpı 22 çarpı sinüs alfa, bunu hesaplamak istiyorum. Arkadaşlar şuradan alfayı bulun, sinüsü yerine yazın. O zaman sonucunuz bulunmuş olacak. Evet, güzel bir soru. Alan ABC'yi istiyor bizden. Yani şuranın alanını hesaplamamızı istiyor. Ama ben önce burada bir çalışayım. Şuraya 3 diyeyim. Şimdi arkadaşlar buradaki alanı hesaplamak istiyorsanız 1 bölü 2 3 çarpı 3 çarpı aradaki açıyı ben renkli kalemle şöyle yapayım. Sinüs alfaya ihtiyacınız var. Sinüs alfanın ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. O üçgende açı verilmemiş, güzel bir üçgende değil. O zaman sinüsünü oradan bulamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Alfanın olduğu yere genellikle beta yakışır. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece oldu. Onu hemen şuraya yazayım. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece ise arkadaşlar şu açıda alfadır. Net. O zaman sizin üçgeniniz ne oldu? Oradaki açıyı bulamıyorsam alfayı ben buradaki alfadan işlemlerimi halledebilirim. Yani şurası arkadaşlar, şu üçgenden bulup da yerine yazacağım. Sinüs alfanın 3 bölü 5 olduğunu bulursanız, hadi bu soruyu sonuçlandıralım. Yukarısı 27, aşağısı 10 olmuş olur. <coughs> Devam edelim. Sevgili arkadaşlar, bir üçgen verilmiş. Üçgeni çizmeden yorum yapamam. Üçgeni hemen bir çizeyim. ABC üçgeni. Hemen ne demiş? BAC açısı 45 derecedir demiş. BAC şuraya hemen 45 dereceyi yazdım. Ondan sonra ne demiş? BC uzunluğu 3 kök 2 demiş. Buraya da 3 kök 2'yi hemen yazdım. Ondan sonra olduğuna göre bu çemberin çevrel çemberinin Yarıçapı nedir? Basit bir soru oldu. Çevrel çemberinin yarıçapı şöyle çevrel çemberi çevresinden geçen çemberdir. Yarıçapını da hani şu tarafa doğru yapalım. R olsun. Arkadaşlar soru basitti. A bölü sinüs A eşittir nokta nokta en sonunda 2R diyorduk. Şimdi A'sını bizde 3 kök 2 vermiş. O zaman buraya da sinüs 45 vermiş. Cevabımız 2R'dir. Sizler bulursunuz. Kök 2 bölü 2'yi ben yazayım. Yardımlaşarak yapmış olalım. Diğerlerini siz yaparsınız. Evet. Güzel bir soruyla karşılaştık. ABC üçgenin çevre çemberinin çapını bulunuz gene. Gene aynı soru sorulmuş. Yani lazım olur diye hepsini yazayım o zaman. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B ve C bölü sinüs C'den devam edeyim. Buranın da 2R olduğunu söylemiş. Yalnız çapı istiyor. Dikkat edin. Yani şunun tamamını istiyor. Çünkü 2R nedir diyor. <coughs> Evet. Şimdi alan ABC ile ilgili bir alan vermiş. Alan yazmaya kalkarsam mesela alan eşittir diyelim. 8 demiş. Bir tanesini yazayım. 1 bölü 2 B çarpı C çarpı arkadaşlar sinüs A şeklinde yazabilirim. Yani buradan 16 eşittir B çarpı C çarpı sinüs A şeklinde bir şey çıkmış oldu ortaya. Peki şurayı şimdi kullanalım. A çarpı B çarpı C eşittir 96. Ben buradan B çarpı C'yi gördüm. A'yı burada bırakayım. B çarpı C'yi şuradan yazalım. B çarpı C aslında 16 bölü sinüs A olarak karşımıza çıkacak. Onu da buraya yazalım, monte edelim. 16 bölü sinüs A eşittir 96. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak A bölü sinüs A'nın eşittir 6 olduğunu gördük. Çünkü burada öbür tarafa bölüm olarak geçecek. A bölü sinüs A aynı zamanda arkadaşlar şimdi renkli kalemden çiziyorum. Bakın şu denklemden A bölü sinüs A aynı zamanda 2R'ye eşittir. Yani bunun cevabı 2R olmuştur. Bizden istenen de bulunmuştur. <coughs> Devam edelim. 29. Soru. Şimdi AB'yi AC'yi vermiş, bazı bilgileri tekrar istiyor. Hemen şeklimizde şurası B kenarı olsun, şurası da C kenarı olsun. Bunları hemen söyleyelim. Şimdi B ile C'nin toplamı da 60 derecedir. Onu da hemen yazalım. B artı C'nin toplamının 8 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra B artı C açısının da buradan baktığınız zaman yazayım, şurasını düzgün yazayım. Buraları silelim. B artı C açısının da 120'den kaynaklanmak üzere 60 derece olduğunu buldum. Şimdi gene Lami ile ilgili bir şeyler yazacağım.
A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü <coughs> sinüs C ifadesinde. Sayın arkadaşlar, burası da A kenarıydı. Onu da yazmış olduk. BC'yi istiyor, yani A'yı istiyor. Şimdi sizler burada şu bilgileri yerine yazarsanız. Bakın sinüs B'ye ve sinüs C'ye bir şeyler yazılmış. Ben onları şurada kullanıyorum. Şimdi sinüs B'nin sinüs C'ye oranı bir bakalım. Buradan hemen onu yazayım. B bölü C eşittir. İçler dışlar çarpımı gibi düşünürseniz sinüs B bölü sinüs C olmuş oluyor. Yani yanlış yazmayalım. B bölü C, sin B bölü sin C. Sin B bölü sin C'ye 1 bölü 3 yazarsanız arkadaşlar B bölü C'nin de değerini bulmuş oluyorum. Yani aynı zamanda devam ettirirseniz B'ye K, C'ye 3K diyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, istersen B, istersen C'yi her şeyi bulabiliyorum. Şuradan bakalım. Şimdi siz B'ye K demiştiniz. C'ye de 3K demiştiniz. Bunun 8 olduğu yerde 4K eşittir 8 iken K'nın 2 olduğunu buldunuz. K'ya 2 verdiğiniz zaman B 2'dir, C de 6'dır. Bunların hangilerini istiyor ben bilemem ama hepsini buldum. Şimdi bizden A isteniyor. A istendiğinde hemen yerine yazabiliriz. Üçgene bakalım. 120 derece. B'sini buldum 2. Ondan sonra C'sini buldum 6. A'sını da bulabilirsiniz. İster geometriden bulun, ister trigonometriden. Biz trigonometriden devam edelim. Arkadaşlar A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 çarpı 6 çarpı 2 çarpı kosinüs 120 tehlikelidir. Özellikle uyarıyorum sizi. Eksidir ve 1 bölü 2'dir. Artık cevabı siz halledeceksiniz. Evet arkadaşlarım, bu bizim son sorumuzdu. Bir dahaki derste buluşmak üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.